Mevduat faizleri çok yüksek. Bu bir zenginleşme etkisi yaratıyor mu? Daha önceki enflasyon raporu toplantısında da bir miktar bununla ilgili soru gelmişti ve cevap vermişti. Orada da katılmamıştım. Katılmadığım konu şudur. Bundan 5 sene önce Türk lirası tarafta kredi mevduat oranları %150 falandı. Yani faizler yükseldiği zaman işte bırakın mevduat sahibinin servet etkisini, işte kredi ödeyenler daha fazla büyük altına giriyordu. Olumsuzdu. Şu anda kaç biliyor musun? %87. Yani bu şu anlama geliyor. Mevduat krediden böyle 2 trilyon lira falan daha fazla Türkiye'de. Onun için faizin getirdiği zenginleşme etkisi çok daha fazla oluyor. Mevduat sahibinin üzerinde 2 trilyonluk, işte bunun %50 olsa son bir yıllık ortalama mevduat faizi desek hani 1 trilyon falan zenginleşme etkisi olmuş olması lazım buradan kaynaklanan. Onun için bunun bir etkisi var. Sadece altından kaynaklanmıyor. Bu da elbette ki tüketime gidiyor. Tüketim ondan dolayı talebin devam ettiği, yani sadece altın değil bundan da dolayı tüketimin desteklendiğini görebiliyorum.